Rıza Silahlıpoda. O doğduğunda takvimler 5 Aralık 1946'yı gösteriyordu. Ressam bir anne ve diş doktoru bir babanın oğlu olarak İstanbul'da dünyaya geldi. Anne tarafı Giritli, baba tarafı Arnavut olan Silahlıpoda'nın annesi sanatla çok ilgiliydi. Ressam olmasının yanı sıra piyanoda çalıyordu. Sanat yönünü annesinden alan Rıza Silahlıpoda, annesinin piyanodaki melodileriyle büyümüştü. Haberes.com'a verdiği röportajda şunları söylemişti usta sanatçı. Çocukluğum Beyoğlu'nda geçti. Çocukluğumdaki Beyoğlu'nun güzelliğini ve muhteşemliğini hayatımın her evresinde yaşadım. Onun mutluluğunu her zaman yaşarım. Annem ressamdı. Aynı zamanda piyanoda çalıyordu. Babam diş doktoruydu. Annemin piyanosunu dinleyerek ve evde sanatçı evi olduğu için sanat olaylarını takip ederek ama müzikle olduğunu hissettiren piyano bana çok yakın oldu. 5 yaşındayken hiçbir eğitim almadan radyoda duyduğu bir şarkıyı piyanonun başına geçip çalmaya çalışmıştı. Büyük oranda da başarmıştı bunu. Ailesinin dikkatinden kaçmadı bu durum. Küçük Rıza'yı bir hocaya götürmeye karar verdiler. Bu hoca Fransız bayan Teresa'ydı. Müzik hocası Küçük Rıza'nın piyano çalışını dinledikten sonra konservatuvara gitmesi gerektiğini söyledi. Daha ilkokula bile gitmezken 5 yaşında konservatuvara kaydoldu. Her geçen gün geliştiriyordu kendisini. Piyano tuşlarına dokunurken kendisini kaptırıyordu melodiye. Konservatuarda Hulusi Gürses, Verda Ün, Ekrem Zeki Ün gibi isimlerden eğitimler aldı. Müzik alanında çok başarılı olacağı belliydi ama hem ilkokul hem konservatuar o yaşta bir çocuğa çok ağır gelmişti. Haftanın 5 günü konservatuara gitmesi gerekiyordu. Okuldan çıkıp koştura koştura konservatuara gidiyor, akşam eve gelip ödevlerini yapmaya çalışıyordu. Bu şekilde uzun süre dayanması mümkün değildi. Ailesi onu konservatuardan almaya karar verdi. Sonuçta bir şekilde okulunu bitirmesi gerekiyordu. Ama müzikten de kopmayacaktı elbette. Özel derslerle müzik eğitimine devam etti. Yıllar geçerken hem başarılı bir öğrenci oldu hem de müzik konusunda kendini geliştirmeye, dersler almaya devam etti. En çok istediği şey sahnede piyano çalabilmekti. Bir gün hayallerinin ötesinde anlar yaşayacağından habersiz lise son sınıfa gelmişti. Üstün Poyrazoğlu'nun matinelerine gidiyordu. Bu gidişlerde Poyrazoğlu ile tanışma fırsatı buldu. Müziğe aşık bu genç Üstün Bey'in de dikkatini çekmişti. Onlar sahneye çıktığında Rıza Silahlıpoda hayranlıkla dinliyordu orkestrayı. Üstün Poyrazoğlu ve orkestrası sahne arası verdiğinde piyanonun başına Rıza Silahlıpoda geçmişti. Poyrazoğlu da beğenmişti genç Rıza'nın müziğini. Bir süre böyle geçti. Kader ağlarını örüyordu yavaş yavaş. Yurdaer Doğulu'nun orkestrasında çalan piyanist evleneceği için izin almıştı. Doğulu'nun 2 hafta onlarla çalacak birine ihtiyacı vardı. Üstün Poyrazoğlu'nun aracı olmasıyla Rıza Silahlıpoda'nın yolu Yurdaer Doğulu'nun orkestrasıyla kesişti. 2 hafta olarak başlayan macera 3 yıl sürdü. Hem azimli hem yetenekli hem de eğitimli bir gençti. Yurdaer Doğulu'dan tam not almış ve orkestrada kalmayı başarmıştı. 3 yılın sonunda kendi orkestrasını kurdu. Ritm 68 kadrosunda Kemal Okan, Ercüment Yenidoğan, Yılmaz Tülek, Sacit Çöze, Aydın Şencan da vardı. Bu orkestrayı kurmasının sebebini Haberes.com'a verdiği röportajda şöyle anlatmıştı. 1968 senesinde kendi orkestramı yani Rıza Silahlıpoda ve Ritm 68 orkestramı kurdum. Kurma nedenim de o yıllarda Yeşilçam oyuncuları şarkı söylemek için, şov yapmak için gazinolara çıkıyorlardı. Ben de çok sevgi ve rahmetle andığım usta aktör Sadri Alışık'a eşlik etmek için orkestramı kurdum. Hatta ismini de Sadri Alışık'la koyduk. Uzun süre Sadri Alışık'a eşlik ettim. Daha sonraları neredeyse Türkiye'deki bütün sanatçılara eşlik ettik. Hatta yurt dışından gelen şarkıcılara da eşlik ettik. trt Ankara Televizyonu'nun deneme yayınlarında ve İstanbul Televizyonu'nun açıldığı gün açılışta görev almışlardı. Bu orkestra 1970'li yıllarda Erol Büyükburç, Ajda Pekkan, Özdemir Erdoğan, Selçuk Ural, Füsun Önal, Gönül Yazar, Selma Güneri, Ertan Anapa, Güzin ile Baha, Serpil Örümcer gibi isimlerin de içinde olduğu pek çok sanatçıyla sahnede ve plak kayıtlarında çalıştı. 1973 senesinde Rıza Silahlıpoda Ritm 68, Beethoven'ın 5. Senfonisiyle Tatlı Bir Aşk Hikayesini 45'lik olarak yayınladı. 1976 yılındaysa pek çok Yeşilçam filminde kullanılmış Silahlı Poda'nın enstrümantal bestesi 24 Saatle yine Silahlıpoda ve Oğuz Katmandu'nun seslendirdiği Seni Unuttum Sanma bir 45'likte bir araya geldi. Orkestrasıyla beraber o yıllarda çekilen Türk filmlerinin çoğunun dublajını yapıyorlardı. Orkestrasıyla çalarken üzerine Türk sanat müziği enstrümanları ve devlet konservatuarından bazı sanatçılar da ekleniyordu. Bu şekilde film müziklerinin dublajını yapıyorlardı. Daha sonra tek başına birkaç filmde bu işi yaptığı da olmuştu. Silahlıpoda, içlerinde en çok sevdiğim ve güzellikle hatırladığım sevgili Emel Sayın'ın oynadığı Mavi Boncuk filmidir demişti. 70'li yılların sonunda müzik dünyasında çeşitli değişimler yaşanıyordu. Piyanist şantörlerin moda olduğu 1979 senesinde Rıza Silahlıpoda orkestradan ayrılıp tek başına çalışmaya başladı. Bu ayrılığı Haberes.com'a verdiği röportajda şöyle anlatmıştı. 1979'da müzik dünyasındaki farklılık, yani orkestraların yemek ve dans müziği yaptığı gelenek değişmeye başladı. Artık yavaş yavaş tek çalan müzisyenlerin çıktığı, orkestraların geriye itildiği bir dönem başladı. Bu nedenle ben de 1979'dan sonra tek başıma çalışmaya başladım. Orkestramla çok uzun yıllar çalıştığım için orkestra sound'unu yakalayabilip tek başıma o müziği sunabilmek için önce yurt dışında araştırmalar yaptım.
Kimler nasıl yapmış? Tek başına nasıl çalışmış? Araştırmaya başladım. 1979 yılının 29 Ekim tarihinde tek başıma çalışmaya başladım. O zaman ilk defa altyapıyla piyanist olarak Türkiye'de ilk ben sahne aldım. Bir ritim box yardımıyla tüm altyapıyı adeta bir orkestra niteliğinde kullanıp tek başıma ben çaldım. Böylece Türkiye'de yeni bir akımı başlatmış oldum. Bir takım kelime farklılıklarıyla mesela taverna şarkıcısı, piyanist şantör, Batı normlarında çok az kişi vardı. Yavuz Özışık, İlham Gencer, Şefik Uyguner, Ferdi Özbeğen, bu saydıklarım orkestrayla gelmiş, daha sonra tek başına müzik yapan çok kaliteli ve doğru müzisyenlerdi. Ben bunların arasında altyapıyla öne çıktığım için ne taverna müziğinde öndeydim, ne piyanist şantördüm. Ben öncelikle yemek ve dans müziği, özellikle de yabancı müzikle program yaparak eğlendiren kişi olarak müzik yaptım. Ben kendimi öyle adlandırıyorum. Öyle Bakma, Elveda Sevgilim, Kim Bilir, Mutluluk Rüzgarı gibi plaklar ve albümler çıkaran Silahlıpoda, 1980'li yıllarda Gece ve Müzik adlı televizyon programının jenerik müziğini hazırladı. Rıza Silahlıpoda özellikle burnu ve çenesiyle piyano çalmasıyla da çok dikkat çekmişti. Çok sayıda bestesi olan sanatçı az kişiye beste verdi. Piyano başı sohbetler programı yapmıştı ve çok tutulmuştu. Daha sonra Korhan Abay ile Çizgi Ötesi adlı program da çok beğenilmişti. Cenk Koray, Mustafa Yolaşan gibi isimlerle de çalıştı. Programların aranılan isimlerinden biriydi. Özel yaşamına değinecek olursak Rıza Silahlıpoda 1973 yılında Sevda Karaca ile evlendi. Ancak 11 ay sonra ayrıldılar. Daha sonra şarkıcı Nilüfer'le nişanlandı ancak birliktelikleri nikah masasına gitmeden ayrıldılar. Usta sanatçı 2002 senesinde armatör Halis Kalkavan'ın kızı Hatice Kalkavan'la nikah masasına oturdu. Silahlıpoda aynı zamanda iki çocuk babası. Kurduğu Ritm 68 Orkestrası ile yıllarca arka arkaya Yılın Orkestrası ödülünü kazanan Rıza Silahlıpoda hayatının en acı doğum gününü 2005 yılında yaşadı. 5 Aralık 1946 doğumlu müzisyen doğum gününde 77 yaşındaki annesi ressam Hayrünisa Canay Silahlıpoda'yı kaybetti. Hürriyet'e anneciğime veda başlıklı bir ölüm ilanı veren Rıza Silahlıpoda acısını şu satırlarla anlattı. Biricik annem benim. Beni dünyaya getirdiğin gün doğduğum saatten 6 dakika önce beni bırakıp gittin. Bu ne acı rastlantı. Artık doğum günlerim hüzün günlerim olacak. Sensizliğe alışabileceğimi sanmıyorum. Çünkü öylesine büyük bir sevgiyle birbirimize kenetlenmiştik ki sen rahat uyu bir tanem. Bir gün nasılsa buluşacağız. O güne kadar sana özlemim hiç bitmeyecek. Benim hayırlı anneciğim.
Türkiye'nin eğlence hayatının vazgeçilmezi olan, müziği yıllarca en iyi şekilde yorumlayarak hoşça geçirilen vakitlerin mimarı olan, sahneye çıktığı vakit yüzlerce hayranı tarafından alkışlanan usta sanatçı şimdi kendi halinde bir yaşam sürüyor.
2024 Kasım ayında eşi Hatice Hanım'ı kaybetti. Yaptığı bir paylaşımda, "Bugün senin hem doğum günün hem de seni kaybetmemin 40. günü. Bu akşam bütün sevdiklerinle birlikte seni dualarla anacağız. Seni çok özlüyorum ve hep seninle yaşıyorum" ifadelerini kullandı.
Biz de Rıza Silahlıpoda'ya hayatının geri kalanında sağlık, huzur ve mutluluk diliyoruz.